Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekillerim, Sayın Şehit Kamil Kaymakamım, Sayın Şehit Kamil Belediye Başkanım, İpek Yolu Kentsel Dönüşüm Projesi lansman törenine hoş geldiniz.
Öncelikle Rıdvan Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Gaziantep'te en zor şey gerçekten kentsel dönüşüm yapmak. Şundan dolayı Ankara'da baktığınızda kentsel dönüşüm yapılacak yerlere beş yüz metrekare bir arsa var. İçerisinde de tek katlı bir ev var. Dolayısıyla da onunla anlaşmak, onu dönüştürmek çok kolay. Ama Gaziantep'te yüz metrekare arsa var. Üzerinde üç katlı, dört katlı evler var. Onu ekonomik anlamda da dönüştürmek çok zor. Sosyal anlamda da dönüştürmek çok zor. Ama Gaziantep'in bir gerçeği, bu dönüşümün hızlı bir şekilde olması lazım. İmkan olsa bu şehrin üçte birinin yeniden yıkılıp yapılması gerekiyor. Özellikle imarsız bölgelerde elli sene önce, altmış sene önce, kırk sene önce o günkü şartlarda biraz mecburiyette oluşan yapı stoğu depreme de dayanıklı değil, şu andaki sosyal ihtiyaçlara da cevap vermiyor. Okul yapacaksınız, yer yok. Sağlık hizmeti vereceksiniz, yer yok. Bununla ilgili kısmen palyatif çözümler yapılıyor. Milletvekillerimizin desteğiyle bir hayat projesi var. Özetle kentsel dönüşüm gerçekleşene kadar o bölgede kamu hizmetlerini vermeye çalışıyoruz. Ama kalıcı olan bu proje gibi olanlar. Özellikle Rıdvan Başkanımız anlatırken daha öncesinde de dinlemiştim. Yanında yan yolun olması bu binalara ayrı bir değer katıyor. Çünkü ulaşımı çok kolay. Tramvay var, aynı zamanda İpek Yolu var. Ama İpek Yolu'nun üzerinde durma şansınız yok. Yan yolun çalışması gerekiyor. Gerek dükkanlarıyla, gerek ticari alanlarıyla, konutlarıyla, biraz önce yine Rıdvan Başkanımız söyledi, okul alanlarıyla tamamen ihtiyaçları planlanmış bir yapı. Müteahhit firmamız çok hızlı gidiyor. Herhalde gelecek sene bu zamanlar önemli bir kısmı tamamlanmış olacak. Başta Rıdvan Başkanımız olmak üzere Şehit Kamil Belediyesi'nin bütün ekibini teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Müteahhit firmaya teşekkür ediyorum. Bizi bugün yalnız bırakmayan ve Ankara'da bütün işlerimizi takip eden milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Bakanımız Abdülhamit Bey'e ve oda başkanlarımıza, her birinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Şehit Kamil Belediyesi olarak yıllardır devam ettirdiğimiz kamulaştırma çalışmalarının nihayetinde Allah'a şükür hasılat paylaşımı metoduyla hayata geçirdiğimiz İpek Yolu Kentsel Dönüşüm Alanı'nda ilk etabı olan Zeugma konutlarının bugün lansmanında hep birlikteyiz. Bu işin bu noktaya gelmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ederken aslında en büyük teşekkürüm burada milletvekillerimize ve Adalet Bakanımıza. Buranın bu noktaya gelmesinde Allah razı olsun çok büyük emekleri var. Buranın kamulaştırılma noktasındaki kredi tesisinde çok büyük emekleri var. Birlikten kuvvet doğar mantığıyla Allah'a şükür hep birlikte bugün bu mutluluğu birlikte paylaşıyoruz. Sayın Valim, şu anda içerisinde bulunduğumuz alanda dört parselin ihalesi yapıldı. Burası hasılat paylaşımı metoduyla yapıldı. Burada toplam on üç blok var. on üç bloğun on bir tanesi iki buçuk artı bir dediğimiz iki oda bir salon, bir de kış bahçesinden oluşan nokta. Bunlar da iki buçuk artı birler yüz elli metrekare brüt, üç buçuk artı birlerde yüz yetmiş metrekare brüt uygulamasıyla hayata geçiriliyor. Şu anda yapımı devam eden projede dört yüz dokuz konut, altmış yedi dükkan bulunuyor. Bu dükkanların ön tarafında şu anda bulunduğumuz yerin arkası komple servis yolu. İpek yoluna yük vermemek adına alternatif yol çalışmasıyla buradan Karşıyaka'ya bağlantı yolu var. Buradaki bulunan blokların ön tarafında da dükkan, arka tarafında da dükkan var. Diğer blokların altında dükkan yok, tamamen konut olarak planlandı. Buradaki yapılan çalışmada dükkanların olduğu yerde on kat yüksekliğimiz, arka tarafta sekiz kat yüksekliğimiz var. Yalnızca konutların yapılmasıyla değil, bunların hemen arkasında da bant şeklinde yeşil alanımız var. Genelde kentsel dönüşüm alanlarında özellikle İstanbul'daki yaşanan sıkıntılardan Fikirtepe'de yoğunluğun misli misli artmasından kaynaklanan yükler oluşuyordu. Çok şükür burada tam tersi bir uygulamayla iki bin dokuz yüz seksen tane bağımsız bölüm yıkılıyor, yerine yapılacak bağımsız bölüm sayısı bin sekiz yüz. Daha önceki yapılan o yaşam alanlarının içerisinde nüfus yoğunluklarının çok daha fazla olduğunu hesap edersek yeni yapılanda neredeyse yarıya yakın bir aşağıya nüfusun düşmesi söz konusu olacak. Yalnızca bununla kalmayıp burada yeşil alanın en az mevcutun iki katı artması söz konusu, eğitim alanının yüzde elli artması söz konusu. Bu konuda planlama ilke ve esaslarına da dikkat edilerek ideal bir yaşam alanı oluşturmaya çalıştık.
Özellikle kentsel dönüşüm alanlarında standardın çok üstünde arsa maliyetini düşürebilmek adına çok katlı planlar düşünülüyor. Ama biz burada bunu bir kenara bırakarak ideal yaşam alanını planlayarak böyle bir projeyi hayata geçirdik. Allah'a şükür yapılan ihale neticesinde Gaziantep'teki bir firma M R F Grup bu ihaleyi aldı. Çok şükür kış kar demeden hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda dört yüz elli tane şantiyede çalışan işçimiz var. Gün geldi altı yüz kişiye çıkan ola-, günler oldu. İnşallah bu periyotta devam ettiğimiz takdirde planlanan süre on sekiz ay ama on sekiz ayın altında da inşallah Maruf Bey teslim edeceğini taahhüt ediyor. Burada fiyatlamayla ilgili olarak da normal şartlarda belediyenin bunu güncelleme durumu söz konusu. Fakat biz vatandaşımızın özellikle daha uygun fiyata mal alabilmesi adına lansman süresini biraz uzatarak fiyatların sabit kalmasını istedik. Yeni bir düzenleme yaptırmadık. Bu konuda hasılat paylaşımı metoduyla yapılan işlemde para önce belediyeye, hak ediş noktasında da tekrar müteahhit firmaya geçmiş olacak. Aslında kar maksadı gözetsek son fiyat artışlarıyla birlikte mevcut verilen fiyatın neredeyse yüzde elli üstüne çıkması gerek bu işin. Fakat bizim buradaki amacımız nitelikli yaşam alanlarına vatandaşımızın uygun fiyatla kavuşabilmesi. İnşallah bu uygulamayla birlikte vatandaşlarımız burada hakikaten ideal bir yaşam alanında, şehrin merkezine yakın Zeugma Mozaik Müzesi'nin yanında, ulaşım aksının üzerinde, yarın hızlı tren bittiğinde hızlı trenin hemen istasyonunun yanında Gaziray, aynı zamanda diğer taraftan da tramvayın da merkez istasyonu olması münasebetiyle şehrin her noktasına rahat ulaşılabilecek bir merkez. İnşallah Nisan ayı itibariyle de ikinci etabının ihalesini devreye almış olacağız. Allah kısmet ederse o belli noktaya geldikten sonra da bu alanın tamamında yaklaşık iki yüz bin metrekare alan içerisindeki bu konutlar milletimizin hizmetine girmiş olacak. Ben tekrar şereflendiren tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Kazasız belasız inşallah en kısa sürede vatandaşlarımızın hizmete girmesi dileğiyle hepinizi saygıyla muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tabii bugün şehrimizin aynı zamanda en büyük sorunlarından olan e, sosyal konutun e, ve kentsel dönüşümün aslında çözümüne yönelik bir adım atılıyor. Ben bu anlamda belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Belediyelerimizin zaten e, bu konuda önemli çalışmaları var. Hem Şahinbey Belediye'mizin, hem Büyükşehir Belediye'mizin, hem de Şehit Kamil Belediye'mizin. Belediye belediyelerimizin buradaki e, kendi imkanlarını kullanarak yaptığı çalışmaları biz takip ediyoruz. Ankara'da da bakanlık boyutunda E, bizler milletvekillerimizle beraber Çevre Bakanlığımızla bu konuda e, görüşmeler yapıyoruz. Çünkü gerçekten şehrimizde ciddi bir e, konut sorunu var. E, göç alan bir şehriz, sürekli büyüyen, gelişen bir şehriz. E, bu da ister istemez zaten e, konut sorununu beraberinde getiriyor. E, başkanımın az evvel bahsettiği e, alanda, yani bu şu an e, inşaatı da devam eden yerdeyiz. Burada e, yapılacak konutlar inşallah bir nebze de olsa e, bu anlamda bir yaraya merhem olacaktır. İnşallah devamı için de bizler hep birlikte e, şehrimizdeki kentsel dönüşümün daha e, devamı için çalışacağız. Daha yaşanabilir bir Gaziantep için İnşallah hep birlikte çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Yani oradaki asansörün kapısı da yerdeki seramik de bu dış kapıda.
Hiç kapıda soru işareti olmayacak.
Geldik mutfağımız. Ankastreler hariç ama mutfak dolapları, tavan, alçısı, seramik tamamen birebir bizim taahhüt ettiğimiz, bunların hepsini biz belirledik. Müteahhit firma dedik bunları kullanacaksın. Bunların hepsinin örneklerini getirdi ona göre.
Aynen şeydeki gibi bizim apartmanda neydi sitemiz?
Ha, Koru Park'taki gibi.
Koru Park'taki gibi.
Ha, burası kış bahçemiz.
Bahçe balkon dedikleri.
Bahçe balkonu dedikleri. Burayı aynı zamanda oturum odası olarak, işte cam balkonu yapıp oturum odası olarak kullanılabilecek bir mekan haline getiriyoruz. Çünkü iki artı bir olduğu için hani haremlik selamlık oturmak istiyor. Birisi bir tarafta, birisi bir tarafta oturabilir. Veya burayı günlük oturma odası olarak kullanabilir. İstenirse iki yatak da konabilir. Tabii biz burada biraz büyük gardırop, çalışma masası falan seçildiği için. İki tarafında da gömme yer var. Bunun arkasında da bu mimari projede tamamen bizim ekip çalıştı. Etüt projede çalıştık. Burası duş, arkası klozet.
Duş yeri.
Burası salonumuz.
Tarafına.
Yani salonda normalde yemek odası, oturma grubu ayrı olur. Yemek odasını oraya koyduğumuz için yani çok geniş olmasın. Ne yapak?
Evet.
Baş dinlenecek yer olsun dedik yani.
Nasıl taziye var arabalar.
Ya bir de ısınma da önemli oldu.
Bir de nişanla nişan.
Biz
Hassas, çok her şeyin üzerinde nokta nokta duruyor.
Şöyle iki.
Çok hassas.